إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Allahümme ec'alil Kur'anena fid dünya qarina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ala sırâdı nura ve ilel cenneti rafiqa ve minen nâri sitra ve hicaba ve ilel hayrati kullaha delilen ve imama. Bizler de rahmetinle merhamet et. Ya Rabbi, sen kıyamet gününün yegane sahibisin. Bizleri mahşerde amel defterini sağ elinden alanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sahabe-i kiramın, tabiinin, etbe-u tabiinin, alim ulemanın ve bütün şehitlerin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Cennet vatanımızı her türlü tehlikelerden koru. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Bu yıl dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz anma etkinliğimiz yaklaşık sekiz dokuz sene önce yerel bir gazetede Tavşanlı efsane kadın cephane getirirken şehit olmuş diye bir haber çıktı. Bunu Atatürk Devrimleri kitabının sekiz yüz otuz sayfasında Kastamonu İstiklal Mahkemesi Reisi Mustafa Necati şöyle anlatıyor. Bir kadın öküz arabasıyla dudakları kımıldıyordu. Kuvvetli ihtimal dua okuyordu. Okuya okuya bayırı çıktı. Tam ileride e, mevzisini de bulduğumuz top çukurunun olduğu yere e, yaklaştığında askerler koşup geldiler. Bir çırpıda zaten cephane sıkıntısı çeken askerimiz öküz arabasından top mermilerini indirdiler diye anlatıyor. Bir mermi tam öküz arabasına isabet ediyor. Ne ortada araba kalıyor, ne öküzler, ne de Emine anamız. Şehit düşüyor. Ben e, bu Emine anamızın Domanıç Fındıcak köyünden olduğunu öğrendim. Onun da çok enteresan bir hikayesi var. O zaman bizim birliklerimiz buradan e, Aslanlı'ya doğru cephe kazmışlar, ileriye doğru. on tane topumuz var ama bir tane topumuz şu ileride.
Cephane oradan buraya gelecek. Domaniç Nahiye Müdürü'ne yazı geliyor. Oradaki cephaneler de e, sevk olacak diye. Top mermilerini bana anlatılan Yunanların içerisinden geçiriyor Emine anamız. İşte ben bu e, anamızın izine düştüm. Yakaca köyünden İrfan diye bir arkadaşım beni buraya getirdi. Gezdirdi. Kültür tabiat koruma varlıklarına müracaat ederek bu siperlerin olduğu yeri koruma altına aldırdım. Dernek başkanı iken şu anda onursal başkanım. Bilahare Süleyman Doğu ile tanıştık. Kütahya Eskişehir Muharebeleri kitabının yazarı. Ondan çok değerli bilgiler elde edindim. Yunan otuzuncu Alayı ile Türk otuzuncu Alayı'nın Süngü Muharebesi yaptığını ve bu alanda bize resmi olarak gelen Süleyman Bey'in bana gönderdiği bilgilerde yetmiş beş tane şehidin ismi var.
Biz, ismim Süleyman Duman. on yılı aşkındır da Kütahya arazisini dolaşıyoruz. Ee, Kütahya'da bulunan mevzilerdeki şehitlerimizin mezarlarını bulmaya çalışıyoruz. Bugünden bir gün sonrasını düşünün. on beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir günü bulunduğunuz bu topraklarda inanın kızılca kıyamet kopuyordu. Düşman Harmancık Tavşanlı üstünden Bursa'dan kalkıp yirmi beş bin askeriyle yürüyerek Orhaneli dağlarını, Orhaneli, e, dağlarını geçerek Harmancık Tavşanlı buraya kadar geldi. Onları karşılayacak olan Albay Fahrettin Altay komutasındaki on beşinci Piyade Tümeni şimdi bulunduğumuz bu topraklarda. Bakın başka hiçbir yer değil. Bu topraklarda Seyit Ömer'den başlayarak Enne köyüne kadar, aşağıya kadar kademeli şekilde mevzilendiler. Ön, ön taraftakiler şehit düştükçe arkadakiler aynı Çanakkale gibi düşünün. Ön tarafa geldiler. Buradaki en kanlı çarpışmalar şimdi bulunduğumuz bu tepede otuz sekizinci alayın, on beşinci Tümen otuz sekizinci alayın askerlerince gerçekleştirildi.
Ecdadımız, dedelerimiz, ninelerimiz benim evladım anasız babasız yaşar ama vatansız yaşayamaz diyerek cephelere koştu. O gün yine bu millet Kurtuluş Savaşı'ndaki o ruhla, o inançla, o azimle yine bu toprakları savundu. Bir takım karanlık güçlere karşı, bir takım şer odaklarına karşı, bir takım terör yuvalarına karşı bu vatan bölünmez, bu bayrak inmez, bu ezan dinmez nidalarını tekrar onların suratına vurdu elhamdülillah.
İnşallah Rabbim bizlere bu topraklara layıkıyla hizmet edebilmeyi nasip etsin diyorum. Ben her birinize katılımlarınızdan dolayı tekrar şükranlarımı sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Şu enneyle üniversitenin arkası Andız ve Geven köyleri arasındaki yeri, burayı ve e, Boztepe'yi dernek olarak biz Kültür Tabiat Koruma Varlıklarına koruma altına aldırttık. Kütahya Şehitliklerini Tanıtım ve Araştırma Derneği kurulursa Kütahya'da, gerekirse biz derneğimizde kapatalım, bir çatı altında toplanalım diye düşünüyorum.
Bir hilal uğruna yaram, ne güneşler batıyor. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlı idi. Görelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ebediyetlere der istiab.
Ankara'dan gelen mürettep müfreze ekibi, hepinize hoş geldiniz. Aramızda teşrif ettiniz, çok teşekkür ediyorum. Sizleri onurlandırdınız.